İlk olarak katmerimden deneyeceğim aslında. Yani katmer diyorum, ismini tam olarak bilmiyorum. Fıstıklı krep olarak düşünmüştüm. Ama tuzlu bu. İçerisinde peynir var, dışı da ıspanaklı bir krep. Açıkçası bunu beğenmedim. Bunu kaldırıyorum. Diğerine geçiyorum. Şimdi baklavanın tadına bakıyorum. Soğuk baklava değilmiş, sütlü baklavaymış. Kıtır. Şöyle. Kalınlığını göstereyim. Normal baklavadan daha kalın aslında. Lezzetli, güzel. Bir kere daha tadına bakayım. Güzel güzel. Evet. Denek olarak yeni birini seçtim. Çünkü çok fazla tatlı yüklemesi yapmak istemiyorum kendime. Aa, içi. Bir kaşığı gösterebilir miyiz?
Muhteşem kokuyor. Muhteşem kokuyor.
3 katmanlı. Bu mor olan böğürtlenli diye düşünüyorum. Evet, bakalım tadına.
Hmm. Hmm.
Neye benziyor?
Muhteşem. Böğürtlenli. Aynı zamanda çilek de var içinde. Çilek tadı da var.
Bence üst böğürtlenli, alt kısım.
Sütlü. Evet. İçinde çilek, jöle gibi.
Ay.
Sütlü inanılmaz hafif, çok lezzetli. Bayıldım.
Bir de bunun tadına bakar mısın kırmızının?
Hmm. Muhteşem görünüyor.
O kaşığı da gösterelim. Kokusu nasıl?
Mis gibi çilek kokuyor. Hmm. Hepsi birbirinden güzel.
Hangisi daha güzel?
Bunun kıvamı daha koyu ama. Bu biraz daha akışkan. Ama bence bu. Böğürtleni daha çok sevdim.
Yani bu daha çilekli.
Bu da böğürtlenli. Ama bunun kıvamı daha sert. Bu daha yumuşak geldi bana.
Ya elimize da gösterebiliriz şöyle tabakta.
Aynı değil kıvamı. Kaşık daha alacağım ben. Çok güzel çünkü.
Fiyatlarını biliyor musun?
Hı hı.
Ne kadar?
İkisi 36.
Hmm. Peki diğer baklava?
Onlar ikram olarak verdiler. Bu sütlü baklava değil miymiş?
Diğer krepler
Benim tadına baktığım değil. Normal cevizli baklava falan herhalde.
lezzetliydi o. Peki o ıspanaklı krep ne kadardı?
Ispanaklı krep mi?
Ispanaklı içerisinde peynir var. <laughs> Biz
Ne ya? Ha.
peynirli ıspanaklı krep.
Ha, ben içine bunu koyduklarına ne olduğunu bilmiyordum. Bakmadım ne verdiklerini ikram olarak.
Neyse sonuç olarak ben
Bunlar ikram. Bunların ücret ödemedik.
gösterebiliriz.
Bunu ücret ödemedik. Sadece bu tatlıları ödedik.
Ben onun tadını beğenmedim.
Ha, değişik. Bunu beğenmedin yeşile.
Böğürtlenli olan güzel. Çilekli olan da güzeldir. Baklava da güzeldi. Böyle bir ürün denememiz oldu. Diva Pastanesi'nden.
Lafını bölüyorum. Ben bu yeşilliği beğendim.
Demek ki damak tadına göre
İçi labne. Bak içi labne. Dışı da ne bu? Krep gibi, ıspanak gibi.
ıspanak.
Bence çok lezzetli. Kahvaltılık yenir. Ben çok beğendim. Çok güzel. Severim çünkü üçgen peynir, şey labne o tarz şeyleri.
Herkese afiyet olsun.